Abi.
Efendim?
Yayına girdik.
Ha öyle mi? Pardon, e, böyle çalışırken bir de birden yayına sokuyorlar beni. Ben de böyle şaşırıp kalıyorum. Evet, uzun zamandır hiçbir alet edevatımız e, tanıtamadık size. Fakat şimdi elimizde yeni bir alet var. Öncelikle onu tanıtalım. Daha sonra inşallah ilerleyen zamanlarda yeni aletlerle, e, yeni maceralarla karşınızda olacağız. Kızım getir makineyi. Teşekkür ederim. Evet, e, bugün bir tane megafonumuz var. Diyeceksiniz ki megafon nereden çıktı? Gördüm, hoşuma gitti, aldım. Ben böyle severim bazı değişik değişik işleri. Diyeceksiniz ki evde megafonun ne işi var? Olsun, ben aldım. İşinize de yarayabilir. Öncelikle özelliklerinden bahsedelim. İlk önce güç ihtiyacı. Ee, biraz e, iri e, bir makine. E, ayrıca e, yüksek güce ihtiyacı olduğundan ötürü e, on iki volt D C akımla çalışıyor. Kapağını açalım. Kapağını açtığımızda karşımıza sekiz tane A A boyutunda pil çıkıyor. O yüzden pil alırken bir sekiz on milyonu gözden çıkarmanız lazım. Hele daha kaliteli böyle en, en yüksek seviyedeki pillerden alırsanız ve daha kaliteli markaların ve ve gerçekten ee, sizi okkalı bir fatura bekliyor, bekleyecektir. Fakat yine de ee, o kadar pil koymanıza rağmen çok da fazla pil harcamıyor. Şimdi e, öncelikle diğer özelliklerinden bahsedelim. Gördüğünüz gibi böyle biraz iri yarı bir araç. E, kayışı var. Boynumuza takıyoruz. Mikrofonu burada. Gördüğünüz gibi şu anda bu tarafında e, mikrofonumuzun tuşu var. Basıp konuşuyoruz bunu. Şu anda kapalı olduğu için ayarı e, ses çıkmıyor. Bu tarafta da e, bir ayar düğmemiz var. Bunu iki, dört, altı, sekiz diye ses seviyesi olarak gidiyor. Örneğin sesi ikiye getirdiğimizde alıyorum sesi ve sonra düğmeye basıp konuşuyorum. E, sesi gerçekten güzel. E, güçlü bir e, sesinizi güçlü bir şekilde yükseltebiliyor. Şahsen ben denedim. E, deneyimi anlatayım size. Bir gün şöyle macera yaşayayım dedim. Bunu aldığım gün pen-, perde kapalıydı. Cam üstten açıktı, aralıktı. Perdenin arkasına geçtim. Ayarını dörde getirdim megafonun. Daha sonra aldım. Şu şekilde bağırdım. Özür diliyorum. Patates üç kilo bir milyon, üç kilo bir milyon. Evet, gayet etkili bir yöntem ki ben hatta biraz daha sesimi yükselttim. Ayarını da yükselttim megafonun. Balkona çıktığımda herkes nerede bu patates, patatesçi yahu diye hayretler içerisinde kalmıştı. Gerçekten çok eğlenceliydi. Ancak e, konuşurken sesinize dikkat etmeniz lazım. Tek bir noktadan çok yüksek ses çıktığı için sizin konuştuğunuz yeri bulmaları olası. Diyeceksiniz ki ne işimize yarayacak bu megafon? Ağır, boynumuza böyle dolanıyor falan filan.
Eğlence olur, şaka yaparsınız, eğlenirsiniz, acil bir durum olur, bütün mahalleyi ayağa kaldırırsınız. Hatta ben mesela kapının üstüne asın, odanızdan çıkarken seslenin ya da oturduğunuz yerden anne su getir bir tane ya da daha kibar bir şekilde anneciğim bir su getirebilir misin şeklinde ya da oturduğunuz yerden tartışmalara katılabilirsiniz. Ee, evin öbür ucundaki olaylara e, siz de katılabilirsiniz. Tabii artık sizin hayal gücünüze kalmış. Güzel bir makine, işinize yarayabilir bir gün. Niye yaramasın demeyin. Bakın benim işime yarıyor mesela. En azından ben eğleniyorum şu anda bununla. Acil durumlarda da işimize yarayacaktır. Bugünlük bu kadar. İlerleyen zamanlarda yeni aletlerimiz olacak. Ee, arayı biraz açtık, farkındayım. Özür diliyorum. Yeni alet yok. Çünkü su harcamıyoruz bu aletleri almak için. Bir de bizi düşünün biraz. Sponsorumuz yok. Kendimiz halletmeye çalışıyoruz. Ne yapalım yani? Suç bizim mi? Her neyse. Pardon. Kalem. Kızım kalemi verir misin? Özür diliyorum. Şimdi kalem var bir tane de hani böyle tahta falan keserken marangozlukta yapıyorum ya ben hobi olarak. Böyle tahtalara falan üstüne çizerken böyle kalem çabuk bitiyor. Ben de bu büyük kalemi aldım. Takıyorum kulağıma, maşallah hiç bitmiyor. Çiz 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 böyle devam ediyor. Evet, düştü, kulağımıza dolanmış. Evet, bugün size megafonumuzu tanıttık. Hepinize tavsiye ediyorum. Gidin bir tane alın. İçiniz rahat etsin. Acil durumlarda her türlü şeyde nerede isterseniz kullanın. İnşallah ilerleyen zamanda yeni aletlerle, edevatlarla karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın efendim.